Kılmıyor, bunlar içki içiyor, bunlar affedersiniz sarayda kadın alemi yapıyor, bunlar halkın mallarını hortumluyor, bunlar şeriatı uygulamıyor, bunlar insanları öldürüyor, bunlar işte dinin dışında bir uygulama bu. Bu kişilere itaat edilmez. Susturmak için bir sürü rivayet uyduruldu. Bir biat ettikten sonra eğer biatı bozar o şekilde ölürseniz kafir olarak ölürsünüz. Sonra başınızdaki Habeşli bir kişi de olsa itaat edin. İsabet ettiği zaman getirirsiniz. Olduğu zaman da nasihat edersiniz. Bir ala olması için dua edersiniz. Bu sultanlara bağlılığını görmek için camiye gitmeyi boykot ettiler. Cuma camiye gitmeyi boykot ettiler. Bu camiye gitmeyenlerin arkasında görüyor, bunları izlediler, bunları cezalandırdılar. Hatta bu görevlilerin tespit edip cezalandırmasından kurtulmak için ulema fetva verdi. Dediler ki evde namazınızı kılın, camiye gittiğinizde de nafile namaz kılın. Bunların arkasında kılmayın. Tespit edip cezalandırmasınlar diye. İnsanları susturmak için ne yaptılar? Dediler ki Cuma küçümseyerek 3 defa Cuma'ya gitmeyen kalbi mühürlenir. Yani kafir olarak ölür.